Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte ilk defa yıllar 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 sonra tekli oynaya oynaya hayatımda herhalde ilk olacak, yani o derece diyeyim, bayağı uzak bir şey bana. Rastgele takımla bir maçımız var. Aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsin. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. O zaman iyi seyirler. Kanka kesin ve net yarın gelecek ya.
Güncellemeyi sen araştırdın mı?
Araştırma araştırma. Yarın kesin geliyor, merak etme.
Ha,
Sabah oyunda.
anladım. İsim neydi kral?
Üç numara bir şey soracağım.
İsim Ferdi. Efendim.
İsmin ne? Beş numara demeyeyim.
Ferdi. Ferdi.
Pardon.
Sizin isminiz ne?
Ferdi Tayfur benim en sevdiğim sanatçı.
Benim ismim Mehmet.
Ya benim isim de o yüzden zaten Ferdi.
Ferdi bu maçı alak o zaman ya.
Olur olur kral, sendeyim ben, takip ettim bile. Götür bizi gittiğin yere.
Ben de tam sana diyecektim. Ben iptal edeyim de sen şu işaretlediğim yere atlar mısın diye.
Olur tamam, yolla.
Hiç var ya.
Şey, daveti yolla.
Tamam.
Tamam. Galata Kulesi olur, giderik.
Aynen öyle. Atla oraya git.
Güzel. Selam ben Squid.
Abi oradan fişek çıkıyor. Rahat orada yani güzel fight göndeririz.
Hoş geldin.
İlk biz olursak tabii.
Aynen, hatta fişek de çıkıyor, baya güzel olur.
Ben atlamayı bilmiyorum ya.
Atlama bilmiyorsun la.
Evet. Ya geç ya geç atlıyorum adamlar önce iniyor. Ya erken atlıyorum olmuyor.
He, ne zamandır oynuyorsun peki sen oyunu?
Ya ben onu ilk çıktığı andan beri oynuyorum ama ben bir bıraktım geri başladım. İki sene oynamadım. En son iki sezondur oynuyorum.
Arada bir kafa dağıttım falan öyle.
Aynen. Ben oyuna bağlayan ha bu iki numara gibi oldu. Yoksa çıkacak yer silecek.
Bir akraban falan mı iki numara?
Aynen.
Sayılır.
Yeğenim kendisi.
Yeğenin, vay, yeğenle P U B G keyfi.
Evet.
Bizim böyle bir dayımız olmadı be kral.
Bir yandan da dayıyım. Yani bir de o yönden.
Ne güzel işte, oynayacak birisi ol ya.
Evet.
Gelen yok gibi.
Evet, güzel, temiz. Gelen var ya adam çok saçma yere indi. Ta şuraya indi.
O büyük ihtimalle bot olabilir ya. Aşağı iniyor ya. Yok, arabaya iniyor herhalde. Orada buggy var bir tane.
Yukarı inemeyeceğiz galiba.
Yok yok, yukarı iniyor. Aşağıya inin. Lootlara çökün ya.
Çıkış var zaten Fırat abi, yukarı çıkabiliyorsun.
Aynen, merdivenden.
Şöyle ben bir bakayım öyle yukarı çıkayım ya.
Okey. Burada zaten bir tane fişek de veriyor. Onu da çağırırız.
Aynen.
Abi A V M oynayan alsın ben oynayamayayım.
Silah bulamadım.
Ya kral, A V M oynanmaz mı?
Ya, o kadar iyi oynayamıyorum. Mehmet ben az çok biliyor.
Bence bu takımda en çok A V M senin eline yakışacak ama ben öyle hissettim.
I got supplies.
Üç numara.
Efendim?
Sen ay. Sen bayağı eski oyuncusun herhalde. P U B G Mobile'de değil mi?
Ben oyun çıktığından beri oynuyorum ya.
Hı.
Benim gibi Mehmet.
Ha, bot geldi. Yukarıda U M P var. Silah bulamayan varsa alsın.
Get in the car. Get in the car.
Bende fişek var. Fişeği çağıracağım.
Yok bulduk bulduk.
En üstte U M P var.
Olur, ben de gideyim araba alayım.
Chat, bu takımdan bir olur gibi ya. Ne diyorsunuz? <laughs> Hayatımda yıllar sonra rastgele takım deniyorum ve takım çok samimi geldi bana.
I need consumables.
Niyeyse.
Memleket nere kral?
Benim memleket Niğde. Sizinki neresi?
I'm out. Need ammo.
Ee, benimki Gaziantep. İki numara da İstanbul.
Marked a location.
Doğrudur.
İki numara abim bize şöyle iyi bir şey çevirir. Ne o arabanın ismi Bugatti. Bugatti çevirir abi bize.
Bugatti mi?
Bugatti çevirirsin diyorum bize.
Abi bende yok be kral ondan. Bende Amerikan arabası var istersen.
Yapma ya. Ben olur belledim. O da olur Amerika.
Amerikan arabası var. Dodge bulursan yap şey e, McLaren bulursan yaparız. Sana bir de arkaya şarkı açalım böyle.
McLaren olur.
Tofaş stili. Kalbim tatilde baslı böyle.
Of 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 of.
He, aynen aynen.
Bu McLaren değil değil mi?
Efendim?
Bu McLaren değil.
O McLaren değil.
Yok değil Fırat abi, o başka bir şey.
O Jeep.
Bu git McLaren burada gel lan, ben bilmiyorum hangi araba.
Dur dur, fişek geliyor.
Fırat abi ben be McLaren bulup geliyorum, beni bekleyin.
Tamam sen bul gel. Kral A V M sen de gel al.
Vermez,
A V M varsa.
vermez büyük ihtimal ya.
Ya chat M G üç çıkarsa almam bu arada. Bak ben gene M G üç yüzünden ölmek istemiyorum ha. Bak adamı A V M'yi salacağım. M K versin bana.
Şuralarda vardır McLaren.
Fırat abi bakışların çok güzel.
Ne demek? Teşekkür ederim.
Drop'a çok güzel bakıyorsun.
Tabii.
O A M R var. M G üç.
A M R çıktı.
A M R al. Şansına A M R varmış bu sefer.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Biraz da bunu şey yapalım.
Üç numara.
Efendim?
Şimdi McLaren bulsam üç kişiyiz biz, hatta dört kişiyiz. McLaren iki kişilik, boş verelim onu. Ben direkt geleyim dörtlük arabayla.
Gel gel.
Sen bilirsin. İki tane yaparız. Sıkıntı yok yani.
Ya falan da gelir o zaman büyük ihtimal.
Şey gelmiş. Famas gelmiş. Erangel'a.
Neye gelmiş?
Famas. Şeydeki var ya, bu Livik'teki.
O ne oynuyor ya?
Şanlı'daki Fırat abi beş elli altı.
Araba geldi.
Bana
Bana araba geldi bayım.
Aha otuz biri vurdu.
Ya isme bak nasıl ne kadar terbiyesiz bir ismi var ya.
<laughs>
Açayım da konuşayım mı lan?
Ay ay. otuz bir.
Ya senin ne kadar terbiyesiz bir ismin var ya.
terbiyesiz herif.
Abi nasıl sen koymadın? Öyle isim mi olur ya?
Hesap sen sen ya ben bir şey demeyeyim. Sen oyundan ben hiçbir şey diyemiyorum.
<laughs>
Es-
Ay ay.
Bu ne?
Ya o atıyor bir de güzel at.
Benzin bitti. Şurada benzin var.
Harbiden ya. otuz bir nedir abi, böyle isim mi kullanılır ya? Bir de buna gülenler var biliyor musun?
Harbi.
Ya.
Kanka arabayı bana satsana. Ya otuz bir ismi yazan, yazıyorlar ya.
Marked a location.
Evet. Benim araba da senin de bayağı iyiymiş ya üç numara.
Daha anlamını bilmeyenler var.
Aynen güzel.
Biliyor.
Bende hiçbir şey gözükmüyor ama.
Ya gidelim. Bageli dört numara kanka, gel birleşek iki numarayla. Adam var.
Adam var onda ona gitsene. Tepede dur istersen.
Geliyor. Tamam.
Keşke gelebilseydim ama arabanın benzini bitti.
Bu botmuş ya. Nerede atlardı kral fişeği?
Zaten biz uzak oynayabiliriz. Bende A V M şey var. Şurada bir yerde ya.
Marked a location.
Okey.
Aynen öyle orada bir yerde arkadaş.
Nerede attı bunlar?
Havaya bakıyorum ama
Dur kral. Say.
Lan bunun da yakıtı bitti. Bu ne?
Watch out!
şuraya bir gitsen.
Allah Allah, fişek yok, kayboldu.
Belki de sona atmış da olabilir ha bunlar.
Sanırım te haritanın sonunda atmışlar.
Şurada şurada şurada.
Watch out!
Tamam, gel gidiyorum.
Sen burada dur kral.
Head toward this point.
Tepede dur.
Tamam. Da sen sürekli sıkarsan kanka yerimiz belli olur. Baya uzak yalnız. Gel gel gidelim gel. Uzak.
Ya ben ne bileyim ya şey yerde ya benim ne
Te haritanın öbür tarafında atmışlar. Burada durdum. Gördüm adamı açıkta koşuyor.
buradalar. Tek miymiş bu ya?
Bilmiyorum ama iki tane atmış bir de. Ya bir insan bu kadar mı açgözlü olur ya? Avuk var, isterseniz diğer dropta alabilirsiniz.
Bunda hiçbir şey. Bu drop'ta ne çıkmış böyle bunlar?
Vallahi ben bir tane M K aldım, başka bir şey almadım.
Ama var.
Sonunda gelebildim. Dörtlük arabayla. Tek tek gezmeye gerek yok.
Hoş geldin. Gel burada silah falan var, loot var alırsan. Bizim hakkımıza giren bir arkadaş vardı. İki tane fişek atmış, biz de onu vurduk. Of.
Oo, dört numara kamera attı.
Hayır hayır hayır, bitirme. Bitirdi. Nereden sıktı o?
Aman şu taraftan.
Bakmaya çalışıyorum kamerada.
Fırat abi yat yere.
Göremiyorum.
Gördüm.
Meskin, keskin nişancısı var.
Yat yat yere yat, vurmasın. Keskin nişanısı var harbiden.
Ya bir görsem adamı yeter bana.
Gördüm. Aldım kafasını.
Helal lan. Helal be Fırat abi. Sen yapıyor musun bu işi ya?
Gel gel arabaya gel. Arabaya gel gidelim arabaya gel. Sen orada dur ben seni alacağım. Onun lootuna bakak. Onun A M R mermisi almam lazım. Bir tane harcadım.
Fırat abi de iş var. İki numara gel kral. Dördü kaybettik be. Kafaya A M R yedi.
Evet.
Rahmetli oldu.
Ya ben onun yerine bir tık daha önceden tespit etseydim onu bitirmezdim de. Çok geç fark ettim ya. Adam çok ince bakıyor bana yani Allah var.
Yani A M R'yi böyle gerçek bir keskin nişancı gibi yatmış oraya. Sıkıntılı tipte.
Yo dikiz e, yatmamıştı da dikizdi ama yani kafasının tek ucu görünüyordu.
Olsun olsun, güzel vurdun. Sen olmasan öldüydük belki de, tek tek avlayacaktı bizi.
Ya biz daha iyi oynamıyoruz. Yo, çok iyisin ya Allah var da.
Aha adam var.
Kaç.
Bir dakika şöyle şuraya.
Burada burada adam adam burada.
Çok güzel yerde gidiyor. Tamam.
Dikkat et, bomba atacak.
Aa, bomba çıktı. Bunu çekil.
Hadi bir kelle. O kelleni alacağım. Bir bak, bir, bir bura baksan yeter bana. Bakmıyor ki amcaoğlu. Mehmet açıktan gitme abi.
Uf, bize molotof attı.
Uy, çok güzel molotof.
Adam güzel oynuyor.
Bana çok güzel. Bir milimden kaybettim molotofu.
Kaç...
Öldü o.
Nasıl öldü?
Mehmet bravo sana ya.
Ne yapabilirim?
Nerede şu an o?
Kanka sana üç numarası attım. Ona Mehmet Raş attı. Biz de gidelim yavaştan gel.
Bak şimdi öldü o. Öldü o. Nasıl ölmedi? Yardım.
Ay bombayı dışarı attım ha dikkat edin.
Balkonda sanırım. Arkanızdan atladı.
Atladı kaçtı.
Alt katta. Aldım.
Adam.
Aldım.
E-sporcu falan mıyım be chat? Tabii efendim.
Ama bu da bayağı iyi loot yapmış ha.
Aga dışarı çıkma, red zone var.
Adamın
Kafana gümler bak.
sana da bir A V M çıkarsa iyi olur.
Hadi inşallah. Avuk çıktı gene ya.
Çıkmadı ya.
Hiç sevmiyorum silah. Aha bak geldi. Gidiyor.
Buggy.
Bin bin araba bin.
Bas bas bas. Ona bir arabada bir şey atın. A M R at.
Nereye gitti o? Burada bir yere gitti.
Vallahi ben A U G'u bir tek pusacağım zaman alıyorum. Sprey atmak da kolay oluyor.
Yalnız bizim benzin bitiyor ya.
Şurada araba var.
Aa temiz mi?
Aa, aynen burada jip var.
Bunu alak böyle.
Gel. Aha Toros var. Uçuyor.
Evet, evet, evet.
Lütfen ölmeyin.
Tamam.
Temiz temiz temiz.
Boş ver ya, bir dahaki maç.
Aha önde araba gidiyor.
Ya.
Abi sen de o yapıştır A M R'yi.
Bir tane vurdum A M R. Bir tane vurdum.
Devam. Vur abi. Yapıştır abi.
Ben bir tane vurdum. Yapma ya. Buna vurdum ya. Tüh.
Ah be abi.
Lan o değil. Sen orada dönerken ben ona skopsuz bir tane geçirdim de.
Araba geliyor.
Evet gördüm mü?
O da gelsin.
Dört kişi.
Tek mi? Yok dört. Birinin canı bir aldın onu. Bir de bende baygın var. Son bir önümde bir temiz.
Bitti temiz. Elinize sağlık. Siz yapıyorsunuz bu işi ya.
Evet. Yok ya. Sen yapıyorsun bu işi. Biz çok çok iki baygın yaptık burada. Geri kalanını sen yap.
E zaten dört kişi abi.
Vallahi siz bu maçı yargıda attınız.
I got supplies.
Benim bir leşim var. Ben bir şey yapamadım sizin yüzünüzden.
Ya senin varlığın yeter ya.
<laughs>
Aha.
Bir dakika uzaktan atıyorlar abi.
Of. Gel abi gel.
Ay.
I need consumables.
Groza'nın ağzını alamadım ya. O ne lan? Ben, ben öldüm öldüm öldüm.
Arkadan biri sıkıyor.
Neyse ya öldüm.
Yok yok tuttum.
Hadi canım.
Hayır seni bırakmayacağım. Sen bize lazımsın.
Mehmet smoke at Mehmet. Basın çıktı da. Oraya bakacağız.
Yukarı pek bakmayın, A V M'li var bir tane. O nereden sıkıyor ya?
Nerede sıkıyor?
Hallettim.
Aldım tamam.
Şey var, dağda bir tane A V M'li var agalar. O çok sıkıntılı. Nerede yatıyor bilmiyorum.
Onu da ben halledeceğim inşallah. Bir kere görsem yeter.
Şurada bir bir şey gördüm. Bir soru gördüm. Şu.
O sende abi, sendeki A V M'li yapıştır gelsin ona.
E, göremiyorum ki nasıl yapıştırayım?
Mehmet
Gel sana yapıştırayım mı diyeyim adama?
Bak. Bak.
lan.
Hı hı.
Ben yarın sana ikiye katlayayım.
Gene attı da bana görmüyorum ki.
Hayır.
Neden?
Katlayamazsın. Gene de alırım.
Katlayamam. Var.
Tamam.
Canı az.
Tamam ben de o.
Helal.
Aldım aldım ben de.
Hey be.
Helal. Son iki kişi kaldı.
E sen canı az dedim, ben bunu iki S attım. O nasıl oldu?
Bilmiyorum, M dörtte body gitti benimkiler. İki tane mi üç tane mi body vurdum.
Sen sen A V M, A M R'yi sen al, A V M'yi ben alayım.
Yok yok abi ben almayacağım, sen al.
Olur mu? Ama gerçi son iki kişi mi ne kalmış?
Yani maç bitti zaten abi.
Aldık maçı ya. Tüh. Şu an yirmi kişi daha olacak.
O değil de Dodge bulamadık ya. Bir McLaren çıkmadı koskoca haritadan.
O ya. Ya.
Ah be kral.
Yürüyek ya biraz da biraz da yürüyek ya. Arabayı boş verek.
Olur, yürüyelim zaten iki kişi. Ama bastığınız yerlere dikkat edin. Yerde sürünüyorlardır. Yılan yapmayı seviyor bunlar.
Az, az başıma gelmedi. O az başıma gelmedi.
Başına hiç gelmedi mi?
Uyanığım o yüzden. Yok az gelmedi diyorum yani çok geldi.
Bana geldi minnacık alanda adam adamı bulamıyorum.
Başıma gelmedi diyeydi, bir tekli gireydi, ondan sonra yılanları görürdü.
Her yere bomba atıyorum, bulamadım.
Belki de üç numara alır.
Ya siz varken bana kill kalmaz ki.
Evet.
<laughs>
M K şu şuna da bu kazma şuna bak.
M K'yı seviyorum ya.
Tamam.
Otomatiği alacaksın böyle. Tarayacaksın.
Aynen. Ama
Öyle de biz alan dışına gidiyoruz.
yakın mesafe. Alana gidelim.
Bunların niyeti alan olmaz galiba ya.
Gördün mü abi?
Nerede? Nerede?
Yo yo görmedim de. Yer belli ettim de.
Bence bunlar alana girdi ya. Yoklar alan dışı.
Lan bunlar harbi yatıyor.
Allah abi harbi sürünüyorlar ya. Abi peki bizim de sürünmemiz yok mu yan yana böyle? Bunlara karşı iki ve üç yılan.
Vallahi ben görünmem. Benim kamuflaj var.
Oo, sen işi biliyorsun.
Vallahi kafanıza göre nasıl istiyorsanız öyle yapar.
Bana da fark etmez. Hoşunuza giderse yaparız yani.
Vallahi adamlarla dalga geçmek benim çok hoşuma gidiyor. Yapalım.
O zaman yapalım gel.
Hakikat Mehmet, Mehmet yapak mı?
Gel gel Fırat abi, biz yapıyoruz.
Evet gel Fırat abi.
Gel abi gel.
Ama şimdi bu çok değişik bir şey oldu.
<laughs> Nasıl bir şey oldu abi?
Bu ne ya? Ortadaki küçük bak.
<laughs>
Ama kurttan belli oluyor. Gitmem peşimizden.
Kurt gel. Yok yok, ısırmaz ya, bir şey olmaz.
Neyse çelik
Altı
çelik zırhı, zırhı var zaten. Sıksalar da bir şey olmuyor.
yarış yapıyor kuş numaradan hadi.
Nerede bu iki kişi ya?
Abi çok saçma oldu bak. <laughs>
Bir şey, hayır Fırat abi kalkma. Görsek bile kalkmayalım. Adamlarla oyun oynayalım.
Abi
Bulamasınlar bizi.
I need consumables.
Ya Fırat abi ya.
maç hemen bitecek ya.
Aynen aynen, kesin bulamazlar zaten. Abi siz hiç tekli oynadınız mı ya? Orada bir söz var, yılan yap Fatih oldu ya. Orada böyle yerde sürünüp Fatih oluyorlar.
Hani aldım birinin kafasını.
Kalk ya boş ver.
Aa, Aa bitti.
Bir saat. Aha nerede? Nerede?
Adamın senin gibi kaskı vardı yerde yatıyordu üç numara.
Nerede? Nerede?
Öldü öldü. Tek kişiymiş.
Şurada, şurada gördünüz mü?
Marked a location.
Ozan bir tane kaldı aga. Nerede kim bilir o ya.
Aga ona yatabilirdik işte.
Onu bana salsana.
Paşam ona yatabilirdik.
Yat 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 devam.
<laughs> Ona yatabilirdik.
Yat sürün abi.
Bu oldu, bu çok iyi oldu ya. Bu da diyor Allah Allah şimdi bu adam da kalkar Allah Allah bunlar nerede lan diyor. Ben yatıyorum bir saattir bulamıyorum diyor.
<laughs> Halbuki onlar da yatıyor.
Fırat abi sakın kalkma. Adam adamı görseniz bile kalkmayın. Sadece silahınızı eline alın. Oyun oynayalım adamla.
Sona kit dönmemiz yok mu? İnşallah bu adam da kit döner. Ne diyorsunuz?
Vallahi sanmıyorum abi, birazdan ortaya çıkacak bence.
Alan içi bekle kit döner. Bana da öyle geliyor da biz gene bekleyek. İnşallah kit döner ya.
Acaba nerede sürünüyor ya? Siz yatmıyorsunuz mu yere?
Bu
Kalktınız ayağa. Sürünmüyoruz mu? Bitti mi?
gel emoji yapak, emoji emoji. Emoji yapak. Hadi hoppa hoppa.
Hoppa.
Hoppa ölüyor hoppa.
Abi hoppa yapıyor bize. <laughs>
Durun durun alırım ben bunu. Gel oynayak buna gel. Ay bir tane de tam ben vuracaktım Mehmet ya.
Bitti.
Hoppa nasıl işe yaradı ama adam? Adam ne dedi? Bunlar emoji yapıyor lan dedi. Üçünü de
Ben bir
We're the best.
alırım dedi.
vurayım dedi falan.
Marked a location.
<laughs>
E, hoppa işe yaradı bak. Hoppa çok iyi oldu.
We're the best.
Ya abi sen bu işi biliyorsun ya. Orta elli sekiz iyi verdi. Onlar geldiğinde ben takımda hiç olmadım. Onlar için bir rüya, benim için bir hayal kaldı.